Evet kıymetli izleyenlerimiz, merak ettiğiniz sorularınız varsa Vizyon elli sekize mesaj gönderebilirsiniz. Telefon numaralarımızla arayabilirsiniz ve çok önemli bir konu, kadınlarımız için önemli bir konu meme kanseri. Her on dört kadında sekizinde meme kanseri görülüyor dediniz.
Şöyle, e, bütün kadınların seksen doksan yaşına kadar yaşadığını varsaydığımızda her sekiz kadından bir tanesinde meme kanseri tanısı alacaktır.
Her sekiz kadında.
E, genelde dünyada ve Türkiye'de en sık görülen kadın kanseridir. E, bu açıdan da tabii ki toplumsal olarak da sağlık, e, halk sağlığı açısından birçok açıdan da meme kanseri önemli bir e, hastalık olarak karşımıza gelmekte.
Peki Fatma Hocam, meme kanseri genlerinin önceden tespit edilmesi mümkün müdür?
Evet, meme kanseriyle ilişkili her meme kanseri e, illaki kişide olduğunda aile aktarımı olacaktır anlamına gelmiyor ama şu an çok yoğun genetik haritalamalar sonucunda insan genom atlası çıkarılmıştır. Daha sonra birçok tümörün genom atlasları çıkartılarak artık birçok tümörle ilişkili hangileri daha çok kalıtsal ve bu kalıtsallıkta hangi genler daha etkili, daha rahat e, bilgi elde edebiliyoruz ya da hastalarımızı bilgilendirebiliyoruz. Meme kanseri de yüzde beş on ihtimalle bazı toplumlarda, bazı ırklarda ise bu yüzde yirmi yirmi beşlere kadar çıkıyor. Kalıtsaldır, yani aileden geçişlidir. Ve bunlarla ilişkili de B R C A bir iki başta olmak üzere her gün yeni bir gen seti buna eklenerek e, gen, kişinin kendi genetiğindeki bu B R C A bir ve benzeri genlerdeki anormal değişiklikler meme kanseri ve bazı ilişkili kanserlerin daha sık, çok daha sık görülmesine neden oluyor. Örnek B R C A bir iki bir pozitif bir hastada kırk yaşına kadar ya da altmış beş yaşına kadar bir memede kanser olma riski yüzde seksen iken yumurtalık kanseri riski yüzde kırk olabiliyor. Ya da diğer bir gende B R C A ikide bir memede kanser olma riski yüzde elli iken yumurtalık kanseri yüzde yirmi gibi olabiliyor. Bunu da e, özellikle kanser olmuş kişide şu an için e, Türkiye'de e, S G K kapsamında da özellikle bazı kriterleri doldurduysa e, kişinin periferden aldığımız, yani normal bir damardan aldığımız kanla genetik e, incelemesi yapıldıktan sonra öğrenilebiliyor. Yani yüksek riskli genleri taşıyıp taşımadığı öğrenildikten sonra da gerekli genetik danışmanlık verilerek gerekli tedbirler alınması konusunda yine e, hasta bilgilendiriliyor.